Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Bu straforlarla ne yapıyorsun böyle?
Bu straforları arılarımız için hazırlıyorum. Kendi evimizde montalama yok ama arı kovanlarımıza <laughs> montalama yapacağız. <laughs> Isı yalıtımı. Kışlık hazırlıklar yapıyoruz arılarımız için. Bu da kışlık hazırlıkların önde gelenlerinden bir parçası. İleriki günlerde havalar burada da soğuyacak. Arılarımız üşütmemesi için kovan içi strafor yalıtım malzemelerini hazırlıyorum. Kovanlarımızın içine koyacağız bunları. Arılarımız güzel bir şekilde kışı sıcak sıcak çıkaracaklar. Arılarımız artık buraya geldi. Günlerimiz Köyceğiz'de arılarımıza bakmakla ve buradaki işlerimizle geçecek. Biz de arı gibi çalışmaya devam ediyoruz.
Uzun zamandır video çekememiştik. Tabii biz bu aşamada boş durmadık. Çalışmaya devam ettik. Dediğimiz gibi arıları taşıdık bu tarafa. Daha sonrasında çam ballarımızı paketledik. Etiketimizi bekliyoruz. Yeni bir logo çalışmamız oldu. Yeni bir etiket çalışmamız oldu. Hepsi çam ballarıyla birlikte duyuracağız.
Tabii ki bu süre zarfında logomuz ve marka başvurumuzu da yaptık.
Bal analiz sonuçlarımız da geldi tabii. Onlar da çok güzel geldi. Yoğun bir çam balı sonucu geldi. Prolin değerimiz çok iyi geldi. Bunları tabii ki yine Shopier sayfamıza koyduğumuzda hepsini sizlerle paylaşacağız.
Arıcılığa başladığımız ilk günden bu zamana kadar masraflarımız tabii ki hiç bitmiyor. Straforlar da bayağı pahalıymış canım yani. Bir paketi 600 TL'ye yakın bir para. Tabii arılarımızın kıştan ilkbahara çıkarmamız için yapmamız gereken masraflar var. Tabii ki biz de bu masraflardan hiçbir şekilde kaçınmıyoruz ki arılarımızı ne kadar kışın iyi çıkartırsak ilkbahara bizim için tabii ki o kadar güzel olacak.
Tabii artık arıcılık bizim mesleğimiz, işimiz. Kızlarla birlikte çalışıyoruz, arılarımızla birlikte çalışıyoruz. Onların konforu ne kadar yerinde olursa bizim de hasat zamanı umarız. Yani işte tabii bunu her şey etkiliyor ama en azından arılar dediğimiz gibi kızlarımız rahat olursa bizim de içimiz rahat olacak. Onlara bu konforu vermeye çalışıyoruz. O zaman sen çalışmaya devam ederken ben ailemize yeni katılan üyeleri göstereyim. Daha her yer yemyeşil.
Portakallarımız da bayağı olgunlaşmaya başladılar. Şuradan şu manzarayı çok seviyorum. Çiçeklerimiz kurudu ama tabii ki artık mevsimi geçti. Yapacak bir şey yok. O zaman gidelim, size neler göstereceğim. Ona bakalım. Biliyorsunuz ki buradan gitmeden önce bizim tavuklarımız vardı. Giderken mecburen tavuklarımızı bırakmıştık Salim abilere. Geldiğimizde dedik ki yine hani 5-6 ayda burada olsak yine bir tavuk alalım. Gıdak marketimiz yine doldu. Az aldık bu sefer. 5 tane tavuk aldık. Ali abiden aldık tavuklarımızı. Kızlar. Hep kızlardan gidiyoruz biz. Horoz almadık bu sefer. Sadece 5 tane yumurtasını alabilmek için tavuk aldık. Hem bahçeyi temizleyecekler. Her yer ot olmuştu. Hem onlara besin olmuş oldu. Her ne kadar böyle yaylalara çıksak da artık yine de bahçemizden ya da işte burada sevdiğimiz, bunun için geldiğimiz köy hayatından kopamıyoruz. Daha önce yine videosunu çektiğimiz maydanozlar ve rokalar. Onlar da büyümeye başladılar. Maydanozlarımız böyle minik minik çıkmaya <laughs> başladı.
Bakalım.
Kedilerden de bayağı koruyor bu teller.
Bakalım tavuklardan kurtarabileceğiz mi?
Tavuklar aynen bu tarafa atlamazsa güzel olacak. Ve rokalarımız. <laughs> Onlar da bayağı büyümeye başladılar. Bu kış yeşilliği inşallah bahçemizden yiyeceğiz. Bu tarafta da pırasa ve soğanlarımız var. Soğanlarımız bayağı aldı başını gitti. Her zaman yiyemediğimiz için böyle biraz gürleştiler. Salata yaparken yine onlardan da koparıyoruz. Pırasalar kendini toparlamaya çalışıyor. Onlar da olacak. Bu tarafta da marullarımız var. Onları fide olarak alıp ektik. Çünkü buradaki tohumlarımız çıkmadığı için marul yiyelim diye fide aldık. Ersen buradaki işlerini halledince de Köyceğiz'e geçeceğiz. Yine bizim gibi göç eden arkadaşlarımız var. İstanbul'dan göç etmişlerdi onlar da 3,5-4 sene kadar önce. Şimdi Köyceğiz'de bir yer açtılar yemek üzerine. Onları ziyarete gideceğiz. Yine paylaşım yaparız oradan da. <laughs> Mekanımız Neşeli Mutfak.
İsmi gibi neşeli insanlardan oluşan bir mutfak. Biz tabii geldik, yedik, içtik.
Burada da tok Ersen.
Evet, burada da karnı doymuş bir Ersen var.
Vallahi her şeyden yedik. Çok güzeldi, lezzetliydi. Evet. Şimdi ana yoldan Köyceğiz merkeze iniyorsunuz.
Ağaçlı yoldan.
Evet, ağaçlı yoldan tam böyle merkezindeki heykelden sahile gelmeden tam böyle merkezinde bir heykel var. Sola dönüyorsunuz. Ara yolda Neşeli Mutfağı bulabiliyorsunuz.
O zaman şimdi içeride geçelim.
O estağfurullah usta.
Bakalım neler varmış, neler yokmuş.
Sensin.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, bol bereketli olsun.
Amin inşallah.
Şöyle göstereyim ben. Biz tabii dedim yani yedik biz az önce her şeyden. Hepsi de çok lezzetliydi. Şimdi böyle biraz normalde biz yemek pek paylaşmıyoruz videolarımızda ama şimdi böyle yeni açılan bir yer ve de böyle müthiş şeyler olunca <laughs> bizi de izleyenler birazcık böyle anlayışla karşılarlar. Hepsi çok güzeller. <laughs>
Afiyet olsun, beğendiğinize sevindim.
Evet ve eğer yemek isteyen olursa da tabii ki bu lezzetleri gelip Köyceğiz'de yiyebilirler.
İlla yemek yemeye değil, çaya, kahveye, her şeye bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Aynen.
Sohbete.
Biz geldik Dilek ve Gökhan'ın mutfağına. <laughs> Neşeli mutfağa.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aynen, yedik içtik, karnımızı bir güzel doyurduk. <laughs> Çok güzel yapmış, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Dilek'le Gökhan'la biz zaten 3-3,5 sene kadar önce tanıştık.
Aynen.
Evet.
Biz taşındıktan sonra böyle gelmişlerdi ziyaretimize. O zaman tanışmıştık. Daha sonra onlar da göç etti. Görüşmelerimiz devam ediyordu. Sonra da böyle bir mekan açınca biz de tekrardan geldik. Biz o zaman sözü Dilek'le Gökhan'a bırakıyoruz. Onlar anlatsınlar.
Göç ettikten sonra burada yani asgari ücretle bir iş yapmak istemedik. Ben boya işinden anlıyordum. Boya badana işlerine falan yöneldim. Buradan geçiyorduk bu sokaktan. Eşim de aşçılık gastronomi okuyor. Ve eli de gerçekten eşim diye demiyorum, gerçekten çok lezzetli. Yani yapabileceğine inandığımız için buradan geçiyorduk. Devran yazısı gördük. Bir konuşalım dedik. Yani yapabilecek miyiz, olur mu olmaz mı hiç düşünmeden direkt daldık içeri. Nasip oldu. Her şey ev yemeği.
Evet.
Yani her şeyi çok güzel yapıyor yani.
Evet, evet, kesinlikle.
İnanıyorum.
Estağfurullah.
Bugün de zaten geri dönüşlerini ilk gün olmamıza rağmen geri dönüşlerini falan çok güzel aldık.
Evet. Ya biz de misafirliğe gittiğimizde hani
Eline sağlık.
Evet.
zaten okulunu okumuş olması ayrı, bir de bir insanın el lezzetinin de olması önemli. Hani okul okumakla da bazen olmuyor bazı şeyler.
Tabii aynen.
Ama işte hem el lezzeti hem okul hem deneyimleri birleşince harika bir şey çıkmış ortaya.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bir de hani biz hep şey diyorduk.
Hayalimizdi daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Eşim hani bu konuda bana gerçekten çok destek oluyordu. Ama hep bir hayaldi. Diyorduk ki hep böyle kendi yerimiz olsa keşke.
Evet.
Ufak da olsa böyle kendi işlerimizi yapsak. Ben en azından hani bu mesleği böyle sürdürebilsem.
Evet.
Ama maalesef günümüz zamanında bu şartlar pek de kolay olmuyor. Hayalde kalabiliyor. Ama çok şükür buradan böyle kapının önünde ondan bahsediyordu. Geliyoruz gidiyoruz. Eşim hep bana hep şey söylüyordu Gökhan. Diyordu ki dükkanına iyi bak. Dükkanına iyi bak. Hani biz İstanbul'dan göçtük geldik buraya, evet, ama borçsuz, harçsız, çok şükür. Evimiz yok, bir arabamız var dedik. Çalışırız, kendi hayatımızı tekrardan orada idame edebiliriz. Ona göre bir düzen kurarız dedik.
Evet, evet.
Geldikten sonra böyle olmadığını maalesef biraz kötü bir şekilde tecrübe ettik ama çok şükür eşimin işinden dolayı da kimseye muhtaç olmadan geçinebildik. Ama dediğim gibi hep bir hayaldi böyle bir yer sahibi olmak, hani bir dükkan açmak falan.
Evet.
İşte devir edenlere falan böyle bakıyorduk. İşte yapabileceğimizden, fiyatı karşılayabileceğimizden değil belki ama gidiyorduk soruyorduk işte deviren kiralık ne kadar falan diye. Çok yüksek meblağlar falan söylüyordu. Bu tamamen artık hayal oluyordu bizim için.
Köyceğiz'deki rakamlar.
Hatta şey bile yaptık. Vazgeçelim gibi olduk yani. Çünkü yani inanılmaz paralar istediler.
Evet.
Evet.
Yani burası bizim için daha tutmadan, hatta dediği gibi tutmadan buradan her geçtiğimde bak senin dükkanın önünden geçiyoruz
Evet.
Evrene o mesajı göndermişsiniz
falan. Aynen.
Kesinlikle.
gerçekten.
<laughs>
<laughs> Geri
Sonradan
Sonra her şey bir anda
dönüşü
nasip oldu.
oldu. Evet, çok bir gün, iki gün içerisinde bizim gerçekten cebimizde sadece kendimizi idare ettirecek bir para varken bir baktık krediye başvuruyoruz.
Aynen.
İşte hani krediye başvuruyoruz derken biz de başvurmuyoruz.
Bankada bulduk kendimizi. <laughs>
Çünkü 2 senedir ikimiz de sigortalı değiliz. Buraya geldiğimizde sigortalı bir işte çalışmak öyle kolay olmadı. Bulamıyorsun zaten ha deyince. Bir baktım işte etraftan sevdiklerimiz, tanıdıklarımız böyle bir seferber oldular. Annesi, kayınvalidem sağ olsun müthiş destek oldu. Bir baktım ki bana sürpriz yapmaya bu iş dönmüş. Bana işte geçerken dükkanıma bak derken randevu almış. Bir baktım kadının yanına konuşmaya geliyoruz biz. Ben hala Gökhan'a diyorum ki biz gidiyoruz oraya ama nasıl yapacağız? Hani cebimizde gerçekten hani para pul bir şey yok.
İnsan inanamıyorum, evet.
Şaşırıyorsun, ister istemez şaşırıyorsun. Neyse geldik. Melahat abla kulakları çınlasın. Burada eski mal sahibi.
Evet.
Oturduk işte dedi ki yani bu miktarlar falan bir miktar işte söyledi. Bu miktarları dedi devretmeyi düşünüyorum. Çünkü dedi hani gerçekten ürünleri görüyorsun dedi. Daha yeni aldım dedi. Tutunamadım ben dedi hani ki tek başıma kaldığım için yapamıyorum dedi. Ondan sonra biz bu sohbetleri ederken bir baktım pazarlığa oturduk el sıkışıyoruz. Yani ne olduğunu da anlamadım.
El sıkışma bitti, her şey bitti. Biz anlaştık fiyatta. Aşağı yukarı pazarlık yaparak. Buradan çıktık, arka sokağa döndük. Ben Gökhan'ın suratına bakıyorum.
<laughs> Nasıl olacak şimdi?
Hani biz anlaştık, pazarlığı yaptık ama ne yapacağız?
Hayal gibi.
Krediye başvursak bize kredi vermezler. O da bana böyle yapıyor. Diyor ki sen bu dükkanı istiyor musun, istemiyor musun? Ben ki ben istiyorum. Ben niye istemeyeyim hani? Bu hep bir hayal dediğim gibi. Ama sonra bir baktım ki onlar zaten işte abisi, ablası, annesi, evet bütün organizasyonları her şeyi yapmışlar sağ olsunlar.
Her şey.
Bana böyle hazır bir şekilde dükkanı sundular. <laughs>
Tabii. Geri kalanı sen işlet, sen devam ettir.
Evet, geri kalanını bana bırakmış oldular sağ olsunlar.
Aynen. İlk adımları atmışlar.
Çok şükür. Bir de bu süreçte böyle bir sakatlandım koşturmacalardan.
Evet. Evet, geçmiş olsun. Aynen öyle bir
Teşekkür ederim.
Bu işin nazarı diyelim artık, yapacak bir şey yok.
şey de yaşandı. Öyle öyle, evet.
<laughs> Öyle oldu.
Olacağı varmış yani.
Evet, olacağı varmış.
Evet, aynen.
Ama başardık.
Allah beterinden korusun.
Evet, oldu.
Başardık.
Çok şükür. Çok da güzel oldu. İnşallah daha da güzel olur. İnşallah bu yerden herkes nasiplenir.
Evet, evet. Yani biz diyorduk zaten hani Köyceğiz'de yeme içme yönünden çok zayıf diyorduk her zaman böyle işte videolarımızda da bahsederken falan.
Bakalım. Doğru.
Hani böyle işimizin gücümüzün arasında mesela işte kargoya gidiyoruz, geliyoruz, işte bazen evde hemen yemek yapamıyoruz, dışarıda bir şeyler yemek istiyoruz, atıştırmak istiyoruz.
Hı hı.
Ama öyle bir mekan yok yani hani yiyebileceğin böyle rahatla oturup. O yüzden bizim için de böyle çok iyi <laughs> oldu burasının olması.
Teşekkür ederim. Burası zaten küçük, böyle 30 metrekarelik bir dükkan. Çok büyük bir şey hani böyle beklemeyin. 3 masalı, bir tane daha eklersek işte 4 masa alabilecek kapasitesi olan bir dükkan. Sabah kahvaltı veriyoruz mutfağımızda, öyle söyleyeyim. Sabah kahvaltımızda kahvaltı tabağı, menemen, işte yumurta. Tabii bunların hepsi, çoğu ürünlerin hepsi doğal. Hani çok fazla biz şeyleri yapaylandırmadan, içine katkı maddeleri olmadan doğal bir şekilde üretmeye çalışıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Sabah kahvaltıdan sonra işte tabii bunun yanında unlu mamullerimiz falan da var. Poğaça, kek, börek, bu tarz şeylerimiz de var.
Hepsi çok başarılı gerçekten.
Tost da var.
Tost var, evet.
Tost önemli.
<laughs> Tostsuz olmaz, evet.
Olmazsa olmaz abi. Tost olmadan olmaz.
Tırnak içinde söylemek istiyorum. Burada o kadar çok yüksek meblağlar istiyorlar ki yani bir yere oturduğunuzda gerçekten karnınız doyarak kalkmak istediğinizde çok yüksek paralar ödüyorsunuz.
Evet.
Yani ne yaparsanız yapın size dışarıdan gelmiş muamelesini maalesef yapıyorlar. Bu yüzden ücretleri duyunca kulağınız böyle şaşırıyor. Hani diyorsunuz küçük yer nasıl bu kadar pahalı olabilir? Ama oluyor. İstanbul'la evet
Turistik diye işte.
Ama maliyetler gerçekten işin içine girince anlıyorsun.
yarışıyor yani öyle söyleyeyim. Haklılar, hani bir şey söyleyemiyorsun ama biz yine de bunu minimum seviyede tutmaya çalışıyoruz. Başlangıçta çok ufak işte karlar elde ederek devam ettirmeye çalışacağız. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Meze yapıyoruz.
Meze çeşitlerimiz var. Yaklaşık şu an, yani bugünkü meze çeşidinden söyleyeyim, 12 tane meze çeşitimiz var şu an çıkarttığımız. Tabii bu ilerleyen zamanlarda artabilir de azalabilir de, işte ihtiyaca göre. Neyin daha çok işte gidip gitmediğine bakarak bu duruma, evet.
Arz talep meselesi.
Evet,
Aynen öyle.
Yani.
Karar vereceğiz.
evet.
Öğle yemeği ama böyle çok böyle lokanta gibi düşünmeyin. Esnaflara, etraftaki işte esnaf sahiplerine öğlen saatlerinde böyle aperatif şeyler değil de belki sıcak yemek isterler diye.
Evet, evet.
Pilav olur, kuru fasulye olur, ne bileyim sebze yemeği olur, evet çorba var.
Çorba var. Yani evet.
Bunlar olur. Bu tarz böyle devam etmeyi düşünüyoruz. Her gün böyle günün menüsü değişecek gibi. Şimdilik bu şekilde.
Tatlılarım var.
Evet, tatlılarım da var.
<laughs> Evet, tatlılar çok güzel.
<laughs> Onları unutuyorum ben. <laughs> Aslında en çok zahmet isteyen şeylerden bir tanesi de onlar.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Vallahi diyorum ya, biz hepsinden tattık ve gerçekten hepsi çok lezzetliydi. Yani zaten Dilek'le Gökhan'ın güler yüzünü görmek için, bir kahve içmek için bile uğrasanız burada çok güzel bir vakit geçirmiş olursunuz.
Sağ ol. İnşallah.
İnşallah yani sohbete gelin.
Evet.
Çaya, çorbaya hiçbir şey olmasa da sohbete gelin.
Evet. <laughs> Gökhan hep onu söyler.
Evet.
Yani normalde de evde de misafir ağırladığımızda hep dediği şey, hiçbir şey olmasa problem değil, iş ver verme. Kendi işinden dolayı. Çaya gel, hani sohbete gel.
Yani sohbet, muhabbet.
Gel işte biz burada ufak tefek de olsa tavuk falan bakıyoruz.
Yani, değil mi?
Her şeyle bir anda uğraşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sevdiğimiz için zor gelmiyor. Evet, zor yanları var ama sevdiğimiz için zor gelmiyor. Çok şükür dediğimiz gibi yani yemek, içmek bunların hepsi bahane ama biz konuşmayı seviyoruz.
Yani insan kazanmak
Dostluk şahane diyelim yani.
<laughs> Evet.
evet çok daha önemli, dostluk şahane, aynen öyle.
Dostluk şahane diyelim yani. Dost olalım, arkadaş olalım.
<laughs>
Başka da bizim buradan da bir beklentimiz yok. Tabii ki maddi anlamda da hani
Tabii.
Mecbur.
yani bir şeyler verince de almak gerekiyor tabii ki ama o yan ürün gibi.
Bir şeyler kazanılacak, aynen. Hı hı. Umarım evet bu emeklerinizin karşılığını hepsini misli misli alırsınız umarız
İnşallah.
İnşallah.
yani çünkü
İnşallah Rabbim herkese yani o kadar çok versin ki ben hep onu söylüyorum. Yani bugün bir arkadaşımız işte bir mesaj atmıştı, okumuştum sana.
evet, evet.
Yani düşmansız, pişmansız nasip olur inşallah.
Evet.
Dükkanınız hayırlı uğurlu olsun demişti. O kadar güzel bir söz ki çok hoşumuza gitti bizim de.
Evet. Biz ilk defa duymuştuk.
Aynur abla, Numan abi kulakların çınlasın. Çok çok hoşumuza gitmişti.
Onlara da selamlar. Kokoş Kabak dalyan
Evet, Kokoş
Aynen.
onlar da.
Kabak dalyan kulakları çınlasın.
<laughs> Buradan onlara da çok selam söyleyelim.
Sağ olsunlar. Tabii bize bunu gerçekten nasip eden Rabbim, ona hani hiçbir şekilde bir şey diyemem ama sebep olan kişiler de Müzeyyen abla, onu çok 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 seviyorum. <laughs> Çok çok öpüyorum.
<laughs> Buradan evet bol bol selamlarımızı gönderiyoruz.
<laughs> Evet, selamlarımı iletiyorum. İzliyor çünkü. İzlediği için söylüyorum. <laughs> Allah razı olsun. Yani yanımızda oldukları için Çağatay abi. Yani kesinlikle haklarını ödeyemeyiz. Sağ olsunlar. <laughs>
Bir de Ömer şefimize çok selam söylüyoruz. Ömer şefimiz de
O bambaşka zaten.
Ya evet. <laughs>
Ben bu süreçte maalesef dediğim gibi sakatlandığım için bütün bu saydıklarımı tek başıma yapmam imkansızdı.
yardımcı oldu bize, çok sağ olsun.
Evet, bütün işini gücünü her şeyini bıraktı, İstanbul'dan geldi. Kendisi aşçı zaten, şef, senelerdir.
Evet. Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olsun.
Her zaman bekleriz diyelim.
Çok sağ olun. Sizin de tabii emeğinize, ayağınıza
Yani elinize aynen.
Bizim küçük bir böyle katkımız olursa ne mutlu deriz.
sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bugün ilk günleriydi. Zaten lezzetlere hiçbir şey demiyoruz. Hepsi çok güzeldi. Şimdi paylaşımlarını yapmaya başlayacaklar zaten. Instagram sayfaları da köyceğiz bizim evimiz.
Evet.
Noktalı köyceğiz nokta bizim nokta evimiz.
Aralarında evet noktalı.
Oradan da takip ederseniz güncel haberleri, güncel yemekleri, menüleri hepsine ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Yani yoğunluktan fırsat bulduğumuz her dakika paylaşım yapacağız.
O zaman bizden bugünlük bu kadar diyelim. Biz ziyaretimizi yaptık, yemeklerimizi yedik, hoş sohbetlerine katıldık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
O zaman görüşmek üzere diyelim.
Aynen.
Vedamızı da hep birlikte yapalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.